Kızlar hadi artık siz gidin eve, burada yapacak bir şey kalmadı, ben gerisini hallederim zaten. Ha İnci de dönecek, o da beraber dönsünler. Tamam, tamam anneciğim, Sonra zaman biz aşağıda bekliyoruz. Hadi. Sen kalacak mısın? Ya i̇htiyaç olabilir, kalayım. E, o zaman ben de kalıyorum. Gerek yok, işte dönüyorlar, sen de dönebilirsin. Gitmiyorum Ahmet. Tamam, kal. Ahmet ben çıkıyorum, siz gelirsiniz. Tamam. Eğer akşam refakatçi olarak Halil'in yanında kalmayacaksan ben kalabilirim. <laughs> Sevilay Hanım sizi gerçekten benim aklım hiç almıyor. Ziyaretiniz bittiyse gidebilirsiniz teşekkürler. Ayrıca yukarıda yaptığınız imayı hiç kale almıyorum Cevapta vermeyeceğim. Etki tepki. Sen İzmir'e taşınmayı düşünmüyor muydun? Haluk durup dururken mi yaptı bu kazayı? Öyle mi yani? Ne demek şimdi bu? Sevilay, Haluk gayet iyi. Güneş de yanında kalacak. Ziyaretin bitti. Git artık. Ne sizin derdiniz ya? Kronik hırçınlık. Sevimsizlik. Ağla da oldu ne olduysa. Herkesin arası bozuldu. Keşke hiç gitmeseymişiz. Keşke. Keşke. Gidiyor muyuz? Ali. Oh, oğlum babanı sormayacak mısın? Ters bir şey olsa söylerdin zaten. Ali. Babanın yanına çıkar mısın? Seni görmek istiyor. İstemiyorum. Oğlum. Bak babam pişman. Önce bir şans ver. Hı? Hadi çık yanına. Hadi. Ne diyorsun sen ya? Vallahi dedik ama şu an sırf yaranmak için Git barış diyorsun bana farkında mısın Şu an seni seven tek insanı ezip çiğniyorsun Farkında mısın Daha fazla uzatma bu şovu gidelim Ali doğru konuş Şimdi hemen yukarı çıkıp Ona geçmiş olsun diyeceksin Sen nasıl bir insansın Onurun yok mu senin Asıl senin burada ne işin var ya? Çok mu umurundasın Haluk Mertoğlu'nun? Haluk Mertoğlu benim eski kocam. Senin de baban oğlum. Yemişim öyle eski kocayı babayı lan! <laughs> Hangi ara bu kadar kontrolü kaybettin sen ya? Ha? İstemiyor seni, istemiyor. terk etti seni. Bak seni terk etti. Terk etmeden önce de hayatının içine etti. Ali, bağırma oğlum. Bağırma ben senin annenim. Doğru düzgün konuş benimle. O zaman anne gibi davran, ergen gibi değil. Anlatabiliyor muyum? Biraz kendin ol, seni istemiyor. Umrunda değilsin. İkimiz de o adamın umrunda değiliz. Sen de hastasın. Hepiniz hastasınız be. O adam çıkar hayatından, mutlu ol. Kendin ol biraz. Ama yok. Sen mutlu olamazsın. Çünkü sen acı çekmeyi seviyorsun. Sen hep acı çekeceksin. Yeter. Bana saygılı davran biraz. Saygıyı hak et o zaman. Biraz saygıyı hak et. Ali. Eve gelme. Çok canın acıyor mu? Acıyor. Ama ben mutluyum. O ne demek şimdi? Ellerin ne karın bana yemek yediriyor. Benden mutlusun var dünyada. Aç ağzını, konuşma. <laughs> ne karar verdiniz bir de? Vermedim henüz. Sen ayaktan önce konuşuruz bunu, tamam Tamam. Nasıl oldu bu kaza Haluk? Kaza işte yani. Hatırlamıyorum ben dalgındım. Benim yüzümden mi dalgındın? Sen kendini mi suçlayacaksın bir de? Ayrıca iyi oldu, boş ver. Saçmalama Haluk. Ciddi bir şey bu. Şu halini görmüyor musun? İyi oldu. Ben bunu hak etmiştim yani. Gerçekten. Ayrıca benim keyfim yerinde. Bana böyle bakacak olursan ben buradan çıkmam ha. Aç ağzını. sonra şu plastik kemikler var ya, onlardan aldım kemiriyor enayi. Bir de uzağa atayım diye getiriyor ya. Selin, kardeşimiz bir şey anlatıyor. Baksana. Dur şunu bir yazayım. Kimle mesajlaşıyorsun bakayım sen? Emre ile. Barıştınız mı? Onun gibi bir şey. sırf yalnız kalmamak için takmışsın peşine bir çakalı. Öyle hiçbir şey kazandırmayan bir ilişki. Parti yapalım mı, yapalım. Havuza gidelim mi, gidelim. Böyle bir şey mi ilişki yaşamak? Bu kadar anlamsız mı? Çok mu biliyorsun sen? Nasıl bir şeymiş sevgililik? Yani ne bileyim. Sahip çıkarsın. Koruyup kollarsın. Derdi derden olur. Ya ben biliyorum o bakışın ne demek olduğunu. Bakma şöyle. Yok öyle bir şey. Hı hı, tamam yok. Ya ablam kapattı o defteri gerçekten. Bu sefer kesin ve gerçek. Hiç öyle kafamı meşgul edemem saçma sapan şeylerle. Bir dakika ya. Siz böyle ülke gündemi gibi beş dakika bakmasak kıyamet kopuyor. Laf verin bakayım bu sefer ne oldu? Anlatsın Peri. Nasılmış baba? İyiymiş. Gördün mü? No. Valideyle kapıştık. Bu gece buradayım. sen. Kaybedenler kulübüne hoş geldin. Eyvallah. Darılmadın değil mi bize? Yok ya. Abarttım biraz. Kızın da boş yere kalbini kırdım. Nazlı'nın. O kız sana bayılıyor. O kızı Hı. üzme.